Sibel gerçekten öldü mü? Herkesi meraka boğan bu soru ile efsane videomuza başlayalım dostlarım. Öncelikle şunu belirteyim. Bu olayı uzun detayları ile Büyük Ramo videosunda tek tek anlatacağım ama şimdilik şunu diyebilirim ki en azından içiniz rahat etsin diye Sibel o odada, yani patlama esnasında yoktu dostlarım. Bu olayın flashback sahnesini elbette izleyeceğiz. Yani detaylar bize önümüzdeki yeni bölümde bizzat gösterilecektir. Bir de şöyle bir şey var. Evet, Sibel'in mezarı gösterildi. Ramo Sibel'in mezarı başındaydı ama biraz sabırlı olun dostlarım ve Büyük Ramo videosunu bekleyin. Sibel'in ölüp ölmediğini, daha doğrusu neler olduğunu net bir şekilde o videoda bizzat sizlere açıklayacağım. Masar'ın da yeğeni Taner'in ölüm gerçeğini öğrendikten sonra olacak olan şudur. Masar artık Ramo'ya destek vermek yerine tam aksine Ramo'nun düşmanlarına bile destek verebilir. Bu mümkün ama şöyle de bir şey var. Masar eğer vicdanlı bir adamsa Ramo'nun ona yaptığı iyilikleri unutmaz ve haklının yanında yer alır. Zaten Ramo ile baş etmek kolay olsaydı ne krallar geldi geçti Masar Efendi. Hey yavrum hey. Size Ramo'nun Korkut'u hemen öldürmeyeceğini söyledim. Çünkü Korkut karakteri dizinin ana karakterleri arasına eklendi dostlarım. Ve daha senaryosu var. Ama bu konuda da içinizi rahatlatmak gerekirse Korkut kesin bir şekilde ölerek diziye veda edecek. Ramo bu işi halledecek ama hemen değil. Ulan Korkut, Yavuz da Ramo'ya bana dokunamazsın demişti. Neyse, yakında sana da El Fatiha. Ramo büyük patronu öyle bir şekilde mağlup edecek ki dostlarım, o gün geldiğinde adeta ağzımız açık bir şekilde o sahneleri izleyeceğiz. Lütfen aklınızdaki soruları ve düşüncelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Ayrıca merak ettiğiniz detayları da lütfen belirtin. Allah'ın izniyle Büyük Ramo videosunda yeni bölüm ile alakalı sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.